Ee, İlangi Yellow dişilerimizden, genç dişilerimizden birini kusturacağız. Dişimiz takribi dokuz santim kadar. Ve muhtemelen ilk yavrusu olacak. Bakalım ne çıkartacağız. Hadi bismillah. Evet, kafalar patlamış. Şöyle bir bakalım. Bir şey kalmadı herhalde. Evet, maşallah genç dişimize. İşte bakın. Tankın dışında bile balık sapsarı. Evet. Toplamda kaç var? beş, sekiz, on bir, on üç. Gayet iyi. İlk yavrumuz on üç dişi. Ee, on üç yavru. Gayet güzel. Allah bin bereket versin.